Ya hayat şirkettir, paradır, mirastır. Sen bırak bu işleri, anlamazsın. Gel beraber yuva kuralım.
Bu miras şimdiye kadar yaşadıklarımın, çocuk yaşta ölümle tanışmamın, oradan oraya savrulmamın, en çok da Abbas'ın üzerime çıkmasının,
Bana bak. Bana bak. Beni sarmazsan, beni öpmezsen ben nasıl erkek olabilirim?
bana kızınca bana eziyet etmesinin bedelidir.
Ağlayacağına biraz hevesli ol. Devirme gözlerini. Yüzüme gözüme bak. Beni deli et.
O para benim hakkımdır, alacağım.
Peki bakalım hayat. Madem öyle diyorsun, sen nasıl istersen öyle olsun.
Ah be Zeliha'cığım. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Farkındasın değil mi?
Farkındayım Yusuf Altındağ. Farkındayım.
Güzel. İyi geceler öyleyse.
Hadi iyi geceler.
Kerem!
O bebek benim. Beraber büyütebiliriz.
Kerem! Hadi yürü.
Berat abi.
Kerem sana yürü dedim.
Ben seni gelişmelerle ilgili haberdar ederim.
Tamam Deniz, sağ ol.
Tamam.
Ya Cennet, gözümün içine baka baka bu lafı nasıl ediyorsun ha? Ben o adamın tek kuruşuna tamah etmem, ettirmem de. O kadar.
Baba, kalbini kırdıysam özür dilerim. Ama nasıl deseydim bilemedim.
Bak kızım, çektiğim bütün eziyetlerde, başına gelen bütün hallerde benim de suçum vardır. Ben zaten bunu ömrü hayatım boyunca vicdan azabı olarak yaşayacağım. Ama şunu bilesin, ben bu meseleye karşıyım. Zinhar karşıyım. Haberin olsun. Bu ev benim evim. Sizler benim ailemsiniz. Ben hepinize bakarım. O herifin tek lokması kursağınızdan içeriye geçmeyecek. O kadar.
Baba. Baba bak, bu para hayatın hakkı. Bugün değilse bile yarın muhakkak alacak bu parayı. Zeliha doğru söylüyor İsmail. O kadar şey çekti kız. Elbette hakkı.
He, miras haktır. Babası okusun, adam olsun diye mekteplere yollasın. O kimden olduğunu bilmediği karnında çocuğuyla çıksın gelsin. Bir de hanlar, mallar, saraylar. Vel, vel, vel. Böylesine her türlü miras haktır İsmail.
Kudret. Bari sen sus. Bak canım burnumda. Ne ederseniz edin. Ama şunu bilin. Ben o herifin tek kuruşunu bu eve sokmam. Sokturtmam. Haberiniz olsun. Bu son sözümdür.
En sonu deli edeceksiniz adam. Size de böylesi yakışır zaten. Çek.